Hayber'in fethi. Hayber Gazvesi 628 yılında Müslümanlar ile Yahudiler arasında patlak veren savaştır. Yahudiler Hendek Savaşı'nda Mekkeli müşriklerle ittifak edip Müslümanları arkasından vurmuşlardır. Ayrıca Mekke, Medine ve Şam ticaret yolu üzerinde tehlike oluşturuyorlardı. Bunu göze alan Peygamberimiz beraberinde bulunan 1600 kişilik ordusuyla Hayber'i kuşattı. Yahudiler hazırlıksız yakalanmıştı. 10 günlük kuşatmada Hazreti Ali'nin tek başına kale kapısını söküp atması ile Yahudiler teslim oldu. Peygamberimiz elde edilen ürünlerin yarısını vermeleri koşulunda Yahudilere topraklarını iade etti. Müslümanlar 20 şehit, 50 de yaralı vardı. Yahudilerde ise 93 ölü vardı. Ve İslam ordusu bir zafer daha kazanmıştı.